Var mı?
Buradan bot geliyor bak, sana bıraktım.
Abi sen
Aa, araç.
nerede? Abi bir dakika dur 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 araba. Abi. Oy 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 oy. Şu bot nerede?
Tamam, sakin.
Ha.
Adam sen botu vurana kadar ben iki kişiyi vurdum burada ya.
Bir oradan utanmadan bana vuruyor ya. Çok güzel bir şey o yüzden.
Oğlum bu saatten sonra beni kimse tutamaz, oynarım ya. Aha, aşağıda iki kişi var. Bir naklı oradan alabilir miyim?
Gittim.
Bir daha sabit dur. Çok güzel.
İşte bu. Arkadaşı zaten yerdeydi. Onu da evet.
Onlar bitti. Onlar bitti. Bir tek bu ikisi kaldı.
İşte bu. İstiyorum. Bu oyunu win olsun.
Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bugün Livik haritasında duo oynuyoruz ve güzel bir win alıyoruz. Siz de like atıp abone oluyorsunuz. Like atıp abone olmayanın <laughs> bilgisayarı bozulsun diyorum efendim. Herkese iyi seyirler. Arka tarafa doğru ineceğim. Oy, 4 kişi oldu. Melek çabuk gelmen lazım. Seni ben nereye bırakayım bilmiyorum ki. Neyse orada kal hemen. Ben silah bulup bunları vurmam lazım. Öl be adam. Bombam var.
Şuradan bir iki tane sen o adamları öldür, ben hemen geliyorum.
Çok güzel bir bomba denedim.
Oo.
Ay, karşı da doluymuş.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu taraflarda yakınlarda biri var.
Bir saniye. Bırak şu AK'yi. Ay, bir kişi daha geliyor. Ay, kaçmam lazım şu an ölmeden. Geldim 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 geldim.
Kaçmam lazım derken.
Yani o evden çıkmam lazımdı. Yoksa bizde kaçmak yok biliyorsun.
Hı. Yok hayır.
Nasıl ya? Oğlum tam göreceğim. Tam şu evde düşürdüm onu.
Çıkayım mı?
Benim olduğum eve gelsene. Ve şu an bu arkadaşını gördüm.
Geldim.
Tamam, bitti burası. Temiz. Hayatım çok güzel oynadın ya. Bravo. Kral şu
Muhteşem oynuyorum. Ben hep söylüyorum sana.
4x de alayım. Ha, bir şey diyeyim mi? Burada her maç kar 98 buluyorum ben ya. Şu evde loot var. Onu lootlayabilirsin.
Tamam. Bu bottu zaten, o yüzden söylemedim.
Ne demek bu ama? Bot olduğunu anladın yani.
E tabii ki. Adam beni gördü durdu. Sence beni görüp de duran biri bot olmama ihtimali var mı?
Ha, buradan bot geliyor. Bak sana bıraktım.
Abi sen
Aa, araç.
nerede? Abi bir dakika, dur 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 araba. Abi. Oy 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 oy. Şu bot nerede?
Tamam, sakin.
Ha.
Adam sen botu vurana kadar ben iki kişiyi vurdum burada ya.
Oradan utanmadan bana vuruyor ya. Çok güzel bir şey. O yüzden
Ama öleceğiz sandım abi ya. Çok güzel vurdum.
bir an ben de zannettim. O yüzden kaçarken bot beni vurdu bir tane.
Bence bu vuruşlara abone olur bence. Ne diyorsun?
Evet. Ve güzel bir like da gelir.
Aynen. Kendini çok fazla açıkta gösterme. Şu an bakıyorum ama kimseye göre.
Ay. Yerimizi belli ettim.
Aa, adam
Çok merak etme.
biri düştü, aşağıdalar. Hayatım taşta hemen 95'te. Oraya bir bomba yağdırıyorum ben. Hadi şu bombalara düşün de iş bitsin hemen ya. Ay bombalar çok kötü gitti.
Sanırım oldu.
Sonuncusu çok güzel gitti.
Oldu mu? Oy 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 oy.
Oy çok güzel, gösterme kendini sakın. Çok güzel sprey attı bu arada.
Evet.
Gelmesin o bomba buraya. Aa, sis attılar.
Ha, biri geliyor.
Ya ben bugün var ya, bugün ben çok güzel oynuyorum bugün ben.
Öldürdün mü?
Ya ne sandın?
Evet, işte bu. Tabii ki benim sevgilim.
Yani canımı doldurmam lazım. Çok az canım kaldı ya. Bir şey değil mi? Çok ses verdik. Hala 16 kişi var. Buraya birisi gelirse bizi öldürür, bizi öldürür.
Öldürür. Onu öldürür.
Açıkta bekleme. O drop'a bakmam lazım benim. 6x de aldım.
Bizden hariç 6 kişi.
Yani biri alana mı öldü?
Evet.
İşte bize çok yakın. Ay bu kim?
Ay beni vurdu.
Kobra'ymış beyefendinin adı. Beni vurdu.
Oo.
Oo. Canım şey yap istersen sen önce kendini kurtar.
Aa, yapma ya.
Ya hayır.
Şerefsizler.
Bir şey söyleyeceğim. Sen beni lootla ondan sonra git.
Öyle yaptım zaten.
<laughs> Oy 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 oy.
Ben bu SKS'liyi görmüyorum, bir görsem.
Oy sana hala deniyor.
Gördüm. Bir tane de 7 ölmedi ya. Çok güzel.
İşte bu.
Oğlum bu saatten sonra beni kimse tutamaz, oynarım ya. Aha aşağıda iki kişi var. Bir nakı oradan alabilir miyim?
Ettim.
Bir daha sabit dur. Çok güzel.
İşte bu. Arkadaşı zaten yerdeydi. Onu da evet.
Onlar bitti. Onlar bitti. Bir tek bu ikisi kaldı.
İşte bu. İstiyorum. Bu oyunu win olsun.
Aha. Arkadaşına koşmak zorunda.
Hadi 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 hadi. Hadi bakalım.
Kime sıkıyor? Ay yapma.
Bak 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 bak.
Çok yedin. Aha kili geldi arkadaşının.
Bir ikisi kaldı. Hadi.
Dene.
Ay yok, bu bomba olmadı ya. Bak bu bomba ölebilir.
Baba baba.
Oğlum çok güzel bombaydı be.
Şu an nerede ben görmüyorum ama.
Şu an ben de görmüyorum.
Tutuyor olabilir mi?
Kesinlikle.
Ya da yılan.
Bir şey diyeyim mi? Bu nereye bomba atıyor ben çözemedim ya.
Ben bomba attığını da duymadım ki. Nereye bomba attı?
Kendine bomba atıyor şu an.
Kendine bomba mı atıyor?
Bir şey diyeyim, çok pusucu bir şeye denk geldik.
Yılan.
Ya ben o kulübenin arkasına kaç tane bomba gönderdim ya. Ölmesi lazımdı.
Bence orada değil. Şu evlerin o tarafta olabilir mi?
Ha, geçse görürdüm ya sol tarafa.
Şu an o alanda.
Ha burada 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 hala sağ tarafta.
Ben niye göremiyorum onu hala?
O zaman sonuncu bir AVM ile bitirelim mi? Bir daha bak.
Evet.
Bakmıyor ki.
Pencerede mi diyorsun?
Hadi kral. Ya bunun bakacağı yok. Değişik değişik şeyler yapıyor. Taşa geçti şimdi. Bombası yoktur inşallah.
Sende bomba falan yok mu hiçbir şey?
Maalesef. Hadi oğlum oyun bitecek ya.
Ben alanda mıyım? Alandayım. Bu adam da alanda galiba.
Yalnız alanı ikinize birden verdi.
Beklerim ki.
Bak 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 bak.
Hayır hayır hayır. Uyanık. Uyanık. Ne oldu? Ne oldu kral?
İşte bu.
<laughs> Bir şey diyeyim mi? 14 kilo gayet güzel. Gayet bu YouTube'a gider.
Evet.
Bu YouTube'a gider, o zaman gerekeni söyle.
Bir like alabiliriz şimdi.
Evet. <laughs> Ya bu kadar acemi olduğunu belli etme. Sadece like değil, abone de. Abone de, hadi orayı da söyle.
Abone de olun. Hem abone hem like.
He. Aferin.
Bekliyoruz.
Okey.